Hoca çok istikrarsızsın. Bir türlü düzen oturtamadım be.
Hı. Sürekli
Sürekli zarar ediyorsun. Bir oradasın bir buradasın.
Bence bir
Bence ne yaptığını kendi de bilmiyor. Tutarlı ol, düzen tuttur ya. Ne yaptığını sen de bilmiyorsun. Böyle video mu olur? Dislike. Madem öyle, başlıyoruz. MMORPG'lerin genel kuralıdır istikrar. Belli başlı şeyleri tekrar tekrar yaparsın, karakterini güçlendirirsin ve sürekli ilerlersin. Bu 2-2-4 olduğu kadar da kesin bir bilgidir. Ancak ben MMORPG'de belli başlı şeyleri istikrarlı yapmaktan ziyade içerik üretmeye odaklanıyorum dedim, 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 dedim. Sizi ikna edemedim. Tebrikler, siz beni ikna ettiniz. Bu video serisinde ne yapıyoruz? Bir miktar paramız var ve belirlediğimiz tarihe kadar hedefimize ulaşmak için bu parayı katlamaya çalışıyoruz. Etkinlikler olacak, upgrade'ler olacak, kutu kırmalar olacak ama büyük çoğunluğu Maradon'la geçen klipler olacak. Detaylara geçmeden önce bir beğeniyi ve aboneliği hatırlatayım. Neden? Bu yolda beni destekleyen dostlarımın sayısını görmek beni mutlu edecektir. Bütün detaylara, bütün ayrıntılara şimdi geçelim.
Bu kodumun kanalına niye abone olunmuyor hele?
Evet, detaylar ayrıntılardan bahsetmeye başlayalım. Şu an kenarda 430 M paramız olacak. Pazarda satılan itemlerle beraber vesaire. Şubat ayının birinde çekiliyor bu video. Şubat ayının 28'inde elimizde 30 GB olmasını hedefliyoruz. Amacımız tamamen budur. Farm atarız, üstüne ekleriz. Etkinliklere gireriz, üstüne ekleriz. Upgrade yaparız, üstüne ekleriz şeklinde devam edeceğimiz bir seri olacak. Bu bilgilendirmeyi de yaptım. Şimdi canlı kayıtlara ve Maradon kliplerine geçelim. Evet, 3 GB ile başlıyoruz. Ne yapıyoruz? Kayda girmeden önce bir ısınma turu. Şöyle bir göstereyim. Bakayım çıkacak mı? Ya da biz KS yedik mi? Muhtemelen KS yemişizdir. Şöyle bir pazarımız var. Şurada bir tane İB vardı. O satılmış. Şu ikisi de satıldıktan sonra 60 M de bunlardan gelecek. Toplamda o çarda bir 130 M daha olmuş olacak. Bunları kayıtta göstermedik. Bir küçük ısınma turuydu. Bu arada Kürşat var yanımda.
Selamlar.
Aleykümselam kardeş. Şimdi yeni seriyle beraber eklediğimiz bir özelliğimiz, bir değişikliğimiz de mevcut. Biliyorum çoğu izleyici upgrade videolarında item toplamadır, boş muhabbetlerdir, itemlerin artı birden artı ikiye geçişleridir gibi bu tarz sahneleri hızlandırıyorlar, ilerletiyorlar. Sizin bunu yapmanıza gerek kalmayacak. Ben sizin yerinize hızlandıracağım ki şu an ne yapıyorsanız, kahve içiyorsanız, çay içiyorsanız, yemek yiyorsanız afiyet olsun. Konforunuz bozulmasın, keyifli izlemeye devam edin diye. Şöyle artı 7. Şu 500K'lık olan arkadaşımıza bir gidelim. Bunun kesin bir yerinde bak.
<chuckles> Bir de 50 M.
<laughs> Kesin oğlum 50M yapmış bir de Allahsız. Oğlum insan 5M falan yapar.
<laughs> Şunu aldım.
Ben bunu birkaç arkadaşta daha gördüm. Bütün fabrikçilerde var bu.
Hepsinde yok bu arada ya. Hepsinde yok. Bir tane arkadaşta denk geliyordum ben. Mesela 585K'ya koyuyor. Bir de 5850'ye falan koyuyor.
5800.
İşte o okey.
Tamam işte o da üçkağıtçı.
Tamam, o üçkağıtçılığı, o çakallık, hani onu kabul ediyoruz artık. Ama bu bambaşka bir seviye. Kaç tane var abi? 7, 14, 15 tane. 15 tanemizi şöyle alıyorum. Anvil'in başında basmayacağım. Ama anvil alıp götürebilirim. Rica etsem gidebilir miyiz? Teşekkür ederim. İlkini sen söylüyorsun. Slot nasıl basılıyor? Nedir ne değildir söylüyorsun Kürşat'cığım.
Tamam. O zaman bottan başlayalım.
Tamam.
Seç birini fark etmez.
Tamam, sağ tıkladım direkt.
Hmm. 9.
9 dedim. Preview var mı?
Yok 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 yekten.
Direkt yekten Semi Allahü lümel hamide
Dedik ve yaktık.
yaktık. Ben o zaman bunları tık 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 gönderiyorum. Dur, bottan devam edeceğim bir saniye.
Bir tane geçse güzel olur ya.
Evet, güzel olabilir. Şunu birazcık basılı tutmak sanki işe yarıyormuş gibi. Bu da benim kendi kendime bulduğum bir totem. Atem totem ben seni.
Çok komik espri lan vallahi.
Alamadık. Şimdi ne kadar harcamış olduk? 29 M. Bize en az 3 tane lazım MD veya yani 2 MD bir tane 8 fabrik. Onu da 10 M'miş gibi sayıyorum. Üstü bize kar. Ama verir misin? Yani hani validesiyle cinsi münasebete girme arzu hali içinde olduğumun anvili. Hı?
Oyun bir takıldı mı? Bana mı öyle geldi? <chuckles>
Yok, yayın paylaşırken yayında olmuştur bir şeyler. Evet, hiçbir fabrik alamadık.
Hadi bakalım.
Bir tane preview'dan Zurna'nın, ha, kuru fasulye, tamam, okey.
Geldik kuru fasulyenin faydalarına. <chuckles>
Enstrümandan
Evet. <chuckles>
bunu da alamadık. Güzel. Güzel sıçıyoruz şu an.
Aldık bunu ya.
Aldık ama bunu değil. <laughs> O zaman tık tık. Oğlum ne oluyor lan?
Vereceğim mi bugün? O zaman iki tane verecek.
Yani vermiyor. Alo. Polis.
Anvil. Anvil dayı.
Tamam, bir tane aldık. Okey. Bunların ikisini de vermen lazım ki biz zarar etmeyelim kardeş. Sıçtık, geçmiş olsun.
O zaman bunu verecek.
Bakayım. Bunu da vermedi. Vay babanın kemiğine.
Biz İB'den devam.
Vay babanın kemiğine.
İB'den devam edeceğiz.
İB'den ne var? Bu bir dursun. Şu an biz burada neyiz? Eksi 20'deyiz abi.
Evet.
Hani olur da hiçbiri geçmezse
O zaman dükkanı kapatalım.
o zaman evet. Çırağı kovuyoruz. Dükkanı kapatıyoruz.
Hadi bir, bir, bir.
Tekten aldım, anvili bozdum.
Yandı gibi.
Bana da öyle geliyor ama. Geçti, güzel.
Aa,
Tekten aldım, anvili bozdum. Bu bir. Öyle yaptım tekrar.
bu alttaki sarı totemine sen inanıyor musun?
Yok. Ona hiç inanmıyorum ben. Bakalım. Bunu da alırsam anvili bozdum.
Bizimki sarardı, sarardı gibi gördüm.
Güzel. Ben hiç bakmıyorum bile oraya. Şunu alalım. Alamadık. 3'te 3 yaparsak harika. 3'te 3 yaptık vallahi.
Aldık.
Vallahi 3'te 3 yaptık, harika. Şimdi 3 tane busumuz var.
Çok temiz oldu.
370 M vardı. Hani şunun birini yeni bastık. Kaç demiştik biz? Şunlardan 60 M gelecek. Aslında toplamda kaçla başlamış oluyoruz? Bir 430'la başlamış oluyoruz gibi düşünelim.
Evet.
430 paramızın olması lazım. Şu an zararımızı karımızı bir hesaplayalım abi hemen.
Olur. Ne kadar?
Ben hesap makinesine geçemiyorum. Al.
26 civarı falan yapıyor.
Altılardan 25 gelse 75 diyorum onlara.
Olur.
Kayıttan önceki bastıklarımız 60M 135. Kayıttan sonra bir tane bastığımız MD var.
Bir tane MD.
10M'de o 145. Artı kaç paramız var şu an üstümüzde?
176.
276 dediğimiz zaman zararda mıyız? Evet, zarardayız şu an. Hala zarardayız.
Biz niye zarardayız?
3 tane busla da beraber.
Ha, ama 3 tane buz.
Tamam, onlara da 2400 dediğin zaman 2400, 4800, 6800, 7200, 7.2 dediğin zaman ya işte kafa kafaya.
7200.
Şu an zararda değiliz ama kafa kafaya. 428M falan yapıyor.
Evet. MD'ler bizi bayağı sıkıntıya soktu zaten.
Evet, az önce o zortlayan MD'ler bir tatsız oldu. Dur bakalım bir. Şöyle yapalım. Bir tane daha. 3 tane busumuz varken, şimdi piyasa da yükseliyor çünkü. Şu 350'den satan arkadaşın elindeki 3 taneyi alıyoruz.
Hı hı. Bir şey diyeyim mi?
Efendim.
İB piyasasını bozacaksın böyle giderse.
Çok devam etmeyeceğim. <laughs> Hani çok devam etmeyi planlamıyorum.
<laughs>
Şunu koydum. Preview'umu dedim. Confirm'ümü spamlıyorum.
Ben pazar secdeden bakıyorum, ışınlanıyorum birkaç yere. Bizden harici de alanlar da var.
İşte hep beraber el birliğiyle
<chuckles> İB'yi bozuyoruz.
bir de bir geldi, güzel.
Lafa tutma tekniğiymiş bu. Öyle diyorlar.
Olabilir. Olabilir. <laughs> Yenur. Yenur ama gabeş.
Hop.
Bu yandı ya. Galiba yandı bu.
Yok yok, geldi. Geldi geldi.
Bak yandı.
Püh.
Bu da yandı.
Bu da gitti.
Bizim 270 M'imiz vardı az önce.
Biz yine
Döndük dolaştık aynı yere geri geldik. Şu an bize 2 GB para lazım satılacaklarla beraber.
neye dönsek acaba? Bunu.
Doğru mu? Hani 2 GB'den biraz fazla.
Hı hı.
205-206 M paraya ihtiyacımız var. Şunlardan de ki 1 GB. Şuna de ki 50 M, 1.5. Şu ikisine baktığın zaman da 170. Bizim şu an eksi 35 M'deyiz biz. Eksi 35 M'deyiz. Bu birazcık tatsız. Dur bakalım bir düşünelim. Ne yapacağımıza karar verip geri dönelim. Dostlar şimdi şöyle bir karar verdik. Elimizdeki parayı arttırmak adına gidip yeni bir şeyler almak çok mantıklı olmayacak. Mevcut itemleri basacağız. Tam bu cümleyi az önce kurmuştum. <laughs> Odaya girdiler. O yüzden kaydı durdurdum, yeniden başlıyorum. Bu pozisyonda kaldım böyle. Bir tane preview attım. Buradan bize ne kadar lazım şu an? Yani bize şuradan iki tane verirse kurtarıyor. Güzel kâra geçiyoruz.
Toparlıyoruz gibi.
Efendim?
Toparlıyoruz gibi. Ben de hesaplamaya çalışıyorum bir yandan.
Ya 70-70 desek abi 140, 340 oluyor. Diğerleri elde kalıyor. 50 M oradan 410. Şunları da sattığımız zaman her türlü kârda oluyoruz. Hani 430'la başladığımız senaryoda. O zaman minimum 2 gelmesi lazım.
Minimum 2.
Ya hak dedim. Bakalım. Ama olmadı bu. Bu olmadı. Vermen lazım gülüm. Minimum 2 tane vermen lazım gülüm. Vermezsen zaten şu alttakiler komple gidecek.
Evet.
2 tane ver. Heh, şu bir.
Oh.
Tamam.
Bir güzel.
Bir geldi. Şu an dursak ne kadar oluyor?
Şu an dursak bakayım hemen. Hesap yapalım.
Yine 50 M'de artı altıları. <laughs> Benim birader PM attı.
Artı 7'si ne kadar?
Artı 7'si 70 M. Artı altılar 50, 70, 120, 50 daha 170, 10, 10 daha 190 kurtarmıyor.
70 M, 70, 50, 70, 120, 170, 180, 190.
O zaman bunu da bastık. Hayırlı uğurlu olsun.
Bunu almamız lazım. Bunu alırsak çok güzel oluyor.
Ananı avradını.
<chuckles>
Oh, bunu da bastım lan. Ver an.
Yakma. <chuckles> Yakma.
Ver an. Tadım yerine geldi. Ananı avradını. <laughs>
Oha. <chuckles>
Süper oldu. Süper oldu. Oh.
Ay maşallah.
Oh 7, 14, 21.
O ne?
PM geldi. Ben bir PM'lere bakayım.
21.
Şunları satıp paraya görüşürüz birazdan. Aa, tadım nasıl yerine geldi. Bak planı programı yaptık. Sonra ben kayda girdim. Konuşamayınca kapattım. <laughs> Kaydı tekrar girdim. <laughs> Arada bana falan geliyor. <laughs> Bilen arkadaşlar vardır. Şimdi şöyle bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Yapıyoruz. Bende 3 tane var. Bunu 10'a tamamlayacağız. Şuradan 7 taneyi aldım. Gidiyorum.
Şuradan bir tane HB alalım, dağılıp gidelim.
Kanka HB alıp bölümü kapatırız şu an. İlk bölümü kapatırız.
Çiçek gibi olur.
Direkt HB alırsak bölümü kapatırız. Çift çar pazarda durur. Diğer çarın satılan itemlerini falan da KSC'siyle gösteririz. Bundan alıyorduk değil mi HB'mizi?
Hadi. Evet, Moira. Evet.
HB'yi bu veriyordu bize.
Evet, verecek. Şart olur. Yeriz.
Bunu yemeyiz.
Bunu hiç yemeyiz. Çok uzun, yiyemem.
Harpun. Niye var ki harpun?
Boğazıma takılır. Hay babanın kemiğine. Kaç oldu? 4 oldu değil mi?
Saymadım.
5
Evet, Salamander Staff. Çok ihtiyacımız var.
6. Üf, çok güzel şeyler geliyor.
O ne?
7, 8, 9, Graham 10.
<chuckles>
Şunun 6 tanesini alıyorum ben ya. Kullanıyor sonuç olarak.
Lazım olacak.
Ha, kullanıyor sonuç olarak. Git gel git gel. Tamam, şimdi hepsi 3. Bak ne olacak biliyor musun? Bu yanacak 4'e.
Yanmasın. Şart lazım.
Bana öyle geliyor. Blade Axe geçiyor.
Şart.
Tamam mı? Sonra ben şunlardan birini atıyorum.
Hı hı.
Bak geçti. Bunlardan birisi yanınca aa diyorum bu 4'e yandı. Bu geçer diyorum. Tam olarak şu an onu yaşıyoruz. Bu da yanıyor. Aa ne oldu?
Hakkımız mı bitti?
Galiba perform yedik şu an. Dur bakayım. Evet, perform yedik. Geliyor. Aha da geldim.
Evet, arsız Blade Axe'ımızı basıyoruz.
Blade Axe 4 oldu da.
Ön çitini atalım ya önden.
Bence bunu atalım.
Olur.
Oğlum anvil'e. Bak bunu attık. Yandı mı lan?
Yak geçti.
Yok, yanmadı. Geçti. Aa! <laughs> Bak ne olursa olsun fark etmedi. Benim söylediğim senaryo yaşandı.
Aynen öyle. O Blade Axe artı 6 olacak herhalde ya.
Bana da öyle geliyor gibi. Bu 4, bu 4. Bu yandı mı?
Yandı gibi.
Yo, yanmamış. Enteresan. Şimdi yandı.
İyi. Kurtulduk çitinden.
Kağıdı koyamamışım ki. Sanki bundan da bir okey.
Gördün mü?
5 oldu.
Ben dedim 6 6 olacak o diye ya. 6 olacak o.
6 oluyor mu?
Olacak olacak. <chuckles> Arsız dedim ya bir kere.
Yandı bence şu an.
Göremedim.
Yandı.
Evet. Ne oldu?
Şimdi eldeki kutuları da kırdık da.
28M kutudan. Ha, 3 tane vardı.
30 eksimiz burada var. Pazardan gelecekler var.
40.
Oradan bir 70M gelecek. Yani şu an yine kafa kafaya. Az önce ettiğimiz karı yedik.
Hı hı. Yedik.
Yeşil kutuyla yedik. Ben bu bölümü karı yapmadan kapatmak istemiyorum. Geliyorum chat. Kayda girdim şu an. Eldeki kağıtlar kadar. Tamam. Eldeki kağıtlar kadar abi. Böyle hiç tribe miribe girmeden haldır şaldır
Yaktık. Aa geçti.
bir tanesini aldık. Güzel. Şunları da göstereyim. Arkadaşlara göstermedim. İki tane artı 6 MD'miz vardı. Kayıtta göstermedik onu. Şunu
Tatlı geçirelim.
Bu geldi ya.
eBay seviyor bizi. Üzmez.
Evet, eBay ile aramız iyi. eBay ile aramız iyi de. Bakalım Raptor'la aramız iyi mi?
Evet, önemli olan o.
Aa, benim MD'leri çektiler.
Atlayacak olan bize o. Güzel.
Şu an MD'leri çektiler. Bakalım. Bu eBay ile de aramız iyi miymiş?
Evet, güzel.
Bu eBay ile aramız iyi değilmiş. O zaman Raptor'la aramız iyi mi değil mi onu öğreneceğiz.
Bunun geçmesi lazım.
Bunun geçmesi lazım. Harika.
Geçti. Çok güzel oldu.
Harika oldu. Şimdi.
Ne oldu? Raptor güzel tat kâr ettiriyor.
Evet, şu an bundan bir artı 20'miz var. Şimdi hesaplayalım abi burayı. Benim çarda şu an 20 M para var.
Hı hı.
Edit'te onun KSC'sini koyarım. Daha şöyle hemen bir FN print screen dedim. Onun KSC'sini aldım.
Tamam. 10.
Şimdi 20 M orada var. 30. Şuna 25 diyoruz ya.
Hı hı.
30, 55. Şuna 50 mi diyoruz buna da?
53, 53, 54 civarı falan. 50 diyelim.
Hadi buna da 50 diyelim. 55. Bu daha 105. Yani Raptor daha 105. Bir de bizde 50 M getirecek Weapon Breaker 7 var. 155.
Artı 294 var oradan.
294, 155 daha 449.
450.
Evet.
Kâr ettik.
Şu an kâr ettik.
<chuckles>
Bu bölümü kârsız kapatmak istemiyorum demiştim. Ya kutuya girmeyeceğiz, anlaşıldı. Böyle evet, high class, middle class'tan belki Raptor falan takılacağız.
Biz eBay, belki MD, biraz da Raptor.
Şöyle de şunu da göstereyim. Benim çarın KSC'sini editle koyacağım ama şöyle oradan o parayı alayım ben. Görünsün. Şöyle 20'mi buraya verdim. Şu arkadaşları da.
VB'yi de koysaydın.
Yok, VB duruyor onda zaten. Pazardaydı ya az önce.
Ha, doğru.
Ona tekrar pazar kurdurup bakayım saat kaç? 20.22 pardon 22.20. Ne yapıyorum? Priest'e geçiyorum. JR girmeye çalışıyorum. Bu bölümü de burada kapatıyoruz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, <laughs> destek yorumuyla da beraber hype atmayı unutmayın.
Abone olun. Abone olun.
Yarınki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.